Motosiklet Online'dan herkese merhabalar, ben Fatih. Bugün Vexo X S beş uzaktan çalıştırmalı motosiklet alarmını inceliyoruz. Vexo X S beş motosikletimiz için hem alarm hem de uzaktan çalıştırma olarak kullanabileceğimiz bir sistemdir. Vexo X S beş motosiklet alarmı hassas hareket sensörüne sahip bir alarma sahiptir. Motorumuzda hareket ya da sarsıntı hissettiğinde bu alarm devreye girer. Uzaktan kumandalı çalıştırma sistemi nedir? Bize en çok gelen sorulardan birisi de bu. Vexo X S beş sistem içerisinde kumandasıyla motosikletimizi çalıştırabileceğimiz bir beyin ile gelmektedir. Vexo X S beşi doğru bir şekilde motosikletimizin kontak tesisatına, montaj kılavuzuna uygun bir şekilde entegre ettiğimizde Vexo X S beşin kutusu içerisinden çıkan kumandalarıyla motosikletimizi çalıştırabiliriz. Vexo X S beş iki kademeli güvenlik ve yüz yirmi beş desibellik alarm sistemi ile motosikletimizi hırsızlara karşı koruyabileceğimiz, uygun fiyatıyla motosiklet kullanıcıları tercih ettiği en başarılı güvenlik sistemlerinden birisidir. Vexo X S beş herhangi bir durumda akü bağlantısı kesildiğinde bile harici dokuz voltluk pil takviyesi ile alarm sistemini çalıştırmaya devam eder. Vexo X S beş sistemi ince ve küçüktür, yer kaplamaz. Motosikletimizi istediğimiz yerine konumlandırabiliriz. Vexo X S beş kutu içerisine baktığımızda bir adet yüz yirmi beş desibel Vexo X S beş, bir adet dokuz voltluk pil, iki adet kullanıma hazır ve aynı işlevde uzaktan kumanda, montaj kılavuzu bizleri karşılamaktadır. Vexo X S beş motosiklet alarmını motosiklet online nokta com sitemizden inceleyebilir, hızlı ve güvenli kargo ile siparişinizi tamamlayabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak bizlere destek, yeni videolardan anında haberdar olmak için bildirim çanını açabilirsiniz. Bizleri daha yakından tanımak ve takip etmek için Instagram, Twitter ve LinkedIn hesaplarımızı da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.